Oyunun çok fazla yerde övüldüğünü veya çok fazla yerde gömüldüğünü gördüm. Şu an oyuncular ikiye bölünmüş durumda. Bu videoyu hazırlamamdaki amaçsa oyunda gördüğüm ve göremediğim önemli sistemler olacak. Şu an için beklentilerime ve oyuna karşı olan hislerimden biraz bahsetmeye çalışacağım. Aylar öncesinde hazırladığım videolar, yakın tarihte hazırladığım videolara da göndermelerde bulunacağım. Oyunun geleceği benim için pek çok açıdan sancılı gözüküyor açıkçası. Birazdan bunlara derinlemesine ineceğim çünkü sizlerle paylaşmam gereken pek çok olay var. İlk olarak Pay to Win konusuna değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben bu konuda bu oyuna karşı ağır pay to win diyen ve her yerde de bu dediğimi savunan birisiyim. Bunu pay to skip olarak görenler var ya da komple pay to win olarak görenler var. Herkesin görüşüne saygı duyarım bu noktada. Bugünkü konumuzda da bunların şu anki seviyesini ve gelecekteki durumlarından varsayımlarımı sizinle paylaşmaya çalışacağım. Oyun başlayalı birkaç gün oldu. Hatta direkt hesap verecek olursak 6. gündeyiz ve Kore'deki halinden farklı durumları tabii ki var. Ama öyle aman aman da bir olay yok. Şimdi ise oyunun Auction House'unda belli başlı itemler var. Bunlar mor itemler ve şu an satılabilen mor itemler. Sadece dünya boss'undan çıkıyor bu itemler. Bakın dikkat edin. İşte burada asıl problem başlıyor. Peki bu problemler nasıl başlıyor? Hemen şöyle ekrandan göstermem gerekirse. Bakın bu bossları şöyle tek tek göstereyim. Önemli item atan bosslar bunlar. 2-3 saatte bir açılıyor. Ortalama aşağı yukarıda 4-5 defa açılıyor. Şimdi madem bu kadar çok açılıyor, neden böyle bir sıkıntı var diyeceksiniz. Önemli boss'u atan itemler ne yazık ki aşırı derecede kalabalık oluyor. Ve sizden daha yüksek damage atanlar daha şanslı oluyor. Hadi bu olsun. Bu olması gereken bir sistem diyelim ve bunu geçelim. Bazı bosslar PvP açık bosslar oluyor ve birçok kişi bunlara gitmiyor bile. Gitse bir şey elde edemiyorlar. Sadece bir tane vuruyorlar ve sandık alıyorlar. Çünkü mafya guildler o bosslara çöküyorlar. Bir tane vurunca da alacağınız kıytırıktan bir sandık oluyor biraz önce söylediğim gibi ve hiçbir şey atmıyor. Bundan item düşecek de ben onu alacağım da markete koyacağım da falan da fiştan da bir sürü iş. Her neyse oyun halen benim gözümde tam olarak pay to win seviyesinde. Hatta bu ilerleyen aylarda katlanarak artacak. Oyunun daha başındayız. Herkesin ezik olduğu bu dönemlerde Destroyer guildler, yani kalabalık 200, 300, 400 kişilik guildlerden bahsediyorum. Her şeyi siliyor, süpürüyor. Bunlar piyasaya item girişi sağlıyor. Ekstra olarak büyük guildler kaleye aldığında da %22'lik bir vergi alıyorlar. Bu vergiyi nereden alıyorlar? Lucent'le gerçekleştirdiğiniz bütün işlemlerden alıyorlar. Ve bunu da binlerce kişiye vuracak olursak, hadi serverda yani her türlü binlerce kişi var. Bunu binlerce kişiye vurduğunuzda da gerçekten hatırı sayılır miktarda paralar ediyor. Her neyse şimdi size küçük bir hesap yapmak istiyorum. Trade konusundan bahsedeceğim. Lucent'in mantığından bahsedeceğim. Şimdi başlayalım. Ben itemlerimi şöyle göstereyim size. Bu silahta iki tane trade açabildim. Aynı şekilde bu silahta da iki tane trade açabildim. Buna geldiğimde bir trade.
Bir trait, bir trait, iki trait. Bunu da dungeon'dan attığı için iki trait bu arada. 1, 1, 1, 1, 1, 1 ve yine 1. Tamam, bunları halledersin ama saçma sapan yerlerde harcadığımız için şöyle göstereyim hemen. Nereden gösterecektim onu? Buradan göstereyim. Mesela gelir bunu üretirsin ama bu yok. Gidip farmlaman lazım. Ondan sonra craftlaman lazım. Şimdi konumuza dönecek olursak dikkat ettiyseniz bütün trait'lerim bir seviyede. Gördüğünüz gibi. Bu trait'ler oyunun en önemli noktası. Can alıcı noktası. Statım tamam. CP'm 2166 iyi seviyede ama çok kötü. Yani insanlar artık 3000 seviyelerine gelmeye başladı. 2.5-3000 arasındalar. Şimdi şöyle anlatayım bu durumu. Trait bu oyunda çok önemli. Vurduğunuz damage'i artırıyor. Ondan sonra aldığınız statları artırıyor. Attığınız her şeyi artırabiliyor yani. Oyunun Metin 2'deki efsunları diyebilirim. Mantıken o açıdan bakarsanız. Şimdi önemli olan nokta şu. Ben oyunun başından beri oynuyorum. Oyunu da az çok biliyorum bu arada. 3 aylık bir Kore'de oynamışlığım var. Oyunun neyin ne olduğunu biliyorum az çok. Ben bu itemlerimdeki trait'lerimi sıfır pay to win'le, biliyorsunuz sıfır pay to win serisi çekiyoruz oyunda ve sürekli olarak bölüm bölüm hazırlayıp sizlere bunun videosunu paylaşıyorum. Burada ise gördüğünüz şekilde sıfır pay to win ve bilgili biri olarak, en azından kendi çapımda bilgili biri olarak trait'lerim bu seviyede. Yani çok berbat seviyede. Başka yayıncılara baktığımda, özellikle yabancı yayıncılarda dikkat ettim. Hepsinin bu Lucent kısmında en az 3K, 5K, 10K Lucent var. Ve bunun üstüne üstlük bütün trait'leri full. Battle Pass'i var, Level Pass'i var, her şey var. Adamlar en düşük para birimleriyle bunları alıyor. Yani adam bunun trait'ini fulllemiş, bunun trait'ini fulllemiş, bunları fulllemiş. Bu adam dungeon'a geliyor, o kadar yüksek damage çıkarıyor ki o adamın geldiği dungeon böyle bildiğin 1-2 dakikada eriyor gidiyor. Şimdi buna nasıl değineceğiz? Benim zaten trait'leri ilerletmemdeki nokta litograflar. Eğer pay to win yapmıyorsanız litograflardan ilerlemek zorundasınız. Bakın şöyle göstereyim. Birçoğunu bitirdim işime yarayanların alt kısımda. Bu litograflardan ilerlemek zorundasınız. Niye buradan ilerlemek zorundasınız? Çünkü bak ben bu silahı kullanıyorum. Bu silahtan bir kere daha çıkarıp benim litograf basmam lazım. Pardon, trait basmam lazım. Böyle böyle farm yaparak ya da ne bileyim açık dungeon'a gideceksin abi. Buradaki dungeon'a gideceksin. Tamam mı? Hemen gösteriyorum. Bunu düşüreceksin. Gidip trait basacaksın. Farmlayacaksın. Saatlerce çıkmayabilir. Bunun bir garantisi yok. Yani ben burada farm atarak bir şeyleri hızlı bir şekilde halledemiyorsam adam buraya giriyor. Auction House'a giriyor abi. Hemen ardından bakın çok ucuz. Oyunun başında olmamıza rağmen her şey çok ucuz. Özellikle trait konusunda. Birkaç tane mor item düşürüp zaten ben de sattım. Burada gözükür mü? Burada gözüküyor. Bir tane daha satmamışım herhalde. Onu ben yaktım herhalde ya da litografa verdim. Her neyse, şanslıysan mor item düşüyor. Şimdi buna da değineceğim birazdan ama o konuya gelmeden önce olayı göstermek istiyorum. Benim mavi itemlerime litograf yani trait eklemem lazım değil mi? Trait ekleyeceğiz. Hemen neyi ekleyelim diyelim. Silahımıza trait ekleyelim. Tamam mı? Şimdi olayımız bu.
Burada geliyoruz. Mavi silahımızı buluyoruz üstümüzdeki. Bulduk şu. Resonance Blade. 15 Lucent diyor, değil mi? Ben biraz önce bir tane aldım bu arada. 10'luk aldım ve kullandım. Şimdi bu oyunda şöyle bir sıkıntı var. Şurada bir yazsa bile, Lucent 1 yazsa bile eğer herhangi bir item satmadıysanız, herhangi bir saçma sapan bir şey satmadıysanız bir tane yazan şeyi bile alamıyorsunuz. İşte asıl pay to win burada başlıyor. Sizin bu oyuna para yatırmanız gerekiyor ki buradan alabilin. Bunu alıp bakın bana mesela ne lazım? Kritik hit change almam lazım ama 40 Lucent istiyor. Bende bu yok. Gidip farm atacağım. Ben bunu buraya atacağım. Satış yapacağım. Gelip bunu alacağım. Gideceğim silahıma trade atacağım. Bunun üstüne de bir de 3 seviye yapmam için tekrar tekrar 2-3 tane daha almam gerekiyor. Ve ben buna nasıl yetişeyim? Yani kaç saat farm atabilmem lazım? Bunu yapabilmemiz için şu anki oyun mantığında aylarınızın gitmesi lazım. Ama insanlar ilk günden fullledi bunlar. Yani ikinci günden fullledi. Bu çok saçma sapan bir oranda pay to win. Yani pay to win item alarak olmuyor. Efsun satın alıyorsunuz. Ya Efsun satın alarak pay to win yapıyorsunuz. Bu bir yerden sonra artık gerçekten abes kaçıyor. Bakın mesela 1300 Lucent. Yani sen bunu nasıl alabilirsin ki? Oyunun en önemli Efsun'u şu an Heavy Attack. Yani damage'inizi iki kere vuruyor. 8K atıyorsanız 8 8 16K vurmuş oluyorsunuz. Kritiksiz bir şekilde. Üstüne de kritik patlayınca bu 30K'lara 40K'lara çıkıyor. Yani böyle bir durumdan bahsediyoruz. Böyle bir kişinin karşısında siz nasıl dayanabilirsiniz? İmkanı yok. Yani imkanı yok. Oyunda bildiğin peynir ekmek gibi şu an Efsun satılıyor ve ben bunun hiçbirini alamıyorum. Trade yapamıyorum. Guild'imizdeki pek çok kişi neredeyse free to play şekilde oynuyor. Pay to win yapmadan oynuyor ve gerçekten çok yavaş ilerliyor herkes. Kendini ilerletemiyor. Desem ki böyle böyle yapanlar var. Tamam, 1-2 kişi var. Hatta onu da paylaşayım. Başka guildlerde olup bizimle birlikte oynayan 1-2 tane arkadaşımız var. Kendileri gittikleri world boss'larda şanslılarsa 2 tane, bir tane, 2 tane sağlam para eden mor item çıkarıyorlar ve ihtiyacı yoksa bunu shop'a atıyorlar. Ve bu sayede kendi mor itemini alıyor. Bunu artılıyor, yükseltiyor falan fiştan. Trait'ini yükseltiyor, ediyor, yapıyor. Ama herkes bu kadar şanslı değil. Sana 2 tane mor item, 3 tane mor item atmıştır, 4 tane mor item atmıştır. Birisine hiç atmamıştır. Bana hiç atmadı. Şu üstüme taktığım mor itemlerin hiçbiri benim işime yaramıyor. Benim setim değil. Gerçekten benim setim değil. Ben bunları takmam benim damage'imi ya da ekstra olarak attığı bir damage yok yani. Benim gerçekten bir işime yaramıyor. Bunları zaten değiştireceğim. Ya sırf mor oldu diye taktığım itemler bunlar. CP'm yükselsin diye taktığım itemler bunlar. Bana bir buff'ı yok yani. Demem o ki öyle ki bunları da satamıyorum bu arada. Boss'tan düşen itemler değil. Boss'tan düşen hiçbir itemim yok. Boss'tan gerçekten çok şanslıysanız düşüyor. Her neyse, bunların trade'ini de satabiliyorsunuz yüksek miktarlara eğer güzel bir trade düşürürseniz. Orası ayrı bir olay. Konumuza gelecek olursak bütün olay bundan ibaret. Daha burada pay to win seviyesi başlıyor. Yetişemiyorsunuz. Daha üstelik bunlar daha oyunun başı, yani oyunun başından bahsediyoruz. Umarım bu durumu bilgisiz biri olsanız bile tahmin edebiliyorsunuzdur yani bir hafta oldu. Yani oyunun marketine az item sürülüyor ve yine parası olanlar buradan mor item çekiyor ya da mor trade çekiyor. Tabii ki çok Rahat bir şekilde ilerliyor. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Dungeon dönmesine gerek yok. Girsin PvP atsın ya da dungeonlarda top DPS olsun falan. İhtiyacı olan adam item çıktığında gerçek para yatırarak direkt olarak o itemi çekiyor. E sen ne yapıyorsun? İzliyorsun yani, başka ne yapabilirsin? Ya da o adama satacağın itemi farmlayarak çıkartmaya çalışıyorsun. İşte burada emeğin ekmek olduğu noktaya geliyoruz. Yani parası olan daha şimdiden konuşmaya başlıyorsa bunun 4-5 ay sonrasını siz düşünün. Yani kaldı ki 4-5 ay gitmeye de gerek yok. Birkaç ay sonrasında itemler markette bollaştığında bir adam çok rahat bir şekilde senin önüne geçebilecek. Sen oyunun başından beri iki karakter kasarak item yapmaya çalışırken o adam senin koyduğun itemi alıp geçecek. Gelen Lucent'la da sen kendi itemini alacaksın ama vergi olayı var. Farmlayarak ekstra Lucent'ler kasman lazım. Yani o adam yine senden 2-3 adım önde olacak. Bunu nasıl bertaraf etmeye çalışacaksın? Gittin iki tane item düşürdün, sattın. Tamam mı? %22'lik vergin gitti. Bak burada yazıyor. Pardon. Bak burada yazıyor tax rate. Tamam mı? Buradan %22'lik vergiyi düştüğünde senin eline yine az bir Lucent geçiyor. Geliyorsun sen bir itemle bertaraf ettin. Bir itemini aldın. İki itemini de aldın. O adam full set çekerken sen bütün itemleri nasıl full set yapacaksın? Full set yaptın diyelim, tamam mı? Hadi. Oyunda şanslısın. Yaptın yani, full morsun. Setlerini yaptın. Peki bunun trade'lerini nasıl yapacaksın? Yani trade'ler gerçekten önemli. Trade'ler çok pahalı. Nasıl yapacaksın? Bir de mordan bahsediyoruz bakın. Trade konusuna geldiğinde mor bir iteme trade atman gerektiğinde buraya bastığında senden bu taşı istiyor. Bu taş zor bulunan bir taş. Yani Battle Pass'ten düşen bir taş bu taş. Bak burada düşüyor. Premium alman lazım. 10'ar tane, 20 tane, 20 tane veriyor toplam free'de ama eğer satın alırsan 25 tane, 30 tane, 40 tane, 50 tane alabiliyorsun. Yani oyunun Battle Pass'i bile neredeyse pay to skip bir durumda. Onu da geçtim, Level Pass olayı var. Level Pass'i alıp bütün itemlerini direkt 8-9 yapabiliyorsun. Böyle bir durumdan bahsediyoruz. Her türlü bu oyunun pay to win olduğu aşikar. Pay to skip konusuna gelirsek birçok alanda da zaten pay to skip olayı var. Pay to win'in dışında da pay to skip olayı var. Birçok yerde yapabiliyorsun. Yani bir bakıma oyunda hem pay to skip hem pay to win var diyebiliriz. Bakın bu oyundaki en iyi itemler, en önemli itemler shop'tan alabildiğiniz, yani dünya bosslarından düşen itemler. Dungeon'dan aldığınız itemleri siz iyi sansanız da onu setleyemiyorsunuz. Yani çok işinize yaramıyor. Sizi sadece orta seviyeye getiriyor. Endgame'e getirmiyor. Endgame itemler değil onlar. Yani güzel de değilsiniz, güçlü de değilsiniz. Sadece bosslardan düşürmeniz gerekiyor. Ve bunu da dediğim gibi mafya guildler o serverın en güçlü guild'i alıyor. Solo olarak hiçbir şey yapamıyorsunuz bu duruma. Pek çok dungeon'dan düşen item iyi olmuyor biraz önce söylediğim gibi. Tamam, elimizde ayağımızda mor item olsun diye dungeon giriyoruz ama çoğu setini tamamlamıyor.
Efsunlar işine yaramıyor vesaire vesaire. Yani dünya bosslarına muhtaç oluyorsunuz. Pay to win konusu dediğim gibi tabii ki guild içimizde karşıt görüşleri olan arkadaşlar da var. Ara sıra sohbet ederiz, muhabbet ederiz, birbirimizle paylaşımlarda bulunuruz. Herkesin bir görüşü var açıkçası. O nedenle dediğim gibi biraz önce de Lucent olayı, yani yayıncıları izlersiniz. Diğer oyuncuları guild olmadığınız sürece bilemezsiniz. Burada bekletiyorlar abi Lucent'ları. Bu Lucent'i çektikten sonra adam bakıyor, giriyor Action House'a. Bu item benim işime yaramıyor. Biraz daha bekleyeyim. 10 gün daha bekleyeyim. 10 gün sonra istediği item geliyor. Direkt tak çek. Bu. Bütün olay bu. Yani bu şekilde siz hiç kimseye yetişemezsiniz. İstediğiniz kadar emek verin, bu oyuna yetişemezsiniz. Çok zor. Efsun satılan oyunda çok zor abi. Bunu az çok tahmin edebildiğinizi düşünüyorum açıkçası. Yani bu oyuna başlarken yani bu durumu göze alarak başlayan kişiler var. Ben de öyleyim. Ki bunun böyle olacağını 50 sefer milyonlarca kez söylemiştim size. Ve başlayan birçok kişi bunu göze alarak başladı. Ki azlığını çokluğunu belki de tam hesap edemeyenler de başladı ve sonradan bırakan çok fazla kişi oldu. Bilgisayarı kaldırmayan çok fazla kişi oldu falan fiştan bayağı bir oyuncu da bıraktı. Yani oyuna başladık ve gittiği yere kadar da gitmeye çalışacağız. Yeni bir oyun geçene kadar düşünülecek bir oyun. Ekstra olarak kolaylaştırıcı sistemlere değinmek istiyorum biraz da. Kolaylaştırıcı sistem, yani bu oyunda ne yazık ki kolaylaştırıcı hiçbir sistem yok. Bunlar ne oluyor? Yönlendirme yok. Tamam, ben oyunu 3 ay orada oynadım. Benimle birlikte oynayan diğer oyuncular da bu oyuna geçtiğinde neyin ne yapacağını az çok öğrendi. Bak, tam anlamıyla öğrenebilen adam Kore'yi sonuna kadar oynayan adamdır. Çünkü yeni sistemleri, yeni upgrade'leri, her şeyi, görevleri falan her şeyi biliyordur. Bu adamları bir köşeye alırsak oyunun şu an %90'ı, %95'i yeni oyuncu. Kore'den geçen oyuncu değil. Yani adam hangi görevi yapman gerektiğini, görevi tam buraya basınca sana bak mesela örnek vereyim. Buraya basınca senin görevin nerede, nereye gitmen gerekiyor? Sana bunlara bak. Buraya gitmen gerekiyor diyor. Bu yönlendirmeden bahsetmiyorum ben. Benim bahsettiğim şey hangi görevi yapmalısın? Leveli nasıl kasmalısın? Tamam, burada levelde bir tık hadi sıkıntı yaşayalım. Ama genel olarak bir oyunda bir pencere olması lazım. Burada bir pencere olması lazım. Buna bastığınızda tamam, mesela örnek veriyorum bura. Örnek veriyorum bura. Ama bura tam istediğim gibi değil. Şimdi ondan bahsedeceğim. Böyle bir tane penceren olması lazım. Buradan başlayacak. Günlük bu görevleri yap. Haftalık bu görevleri yap. Saatlik bu görevleri hızlı şekilde yap. Yani böyle bir pencere olursa insanlar 50 level olduktan sonra yani ne oldum, ne yapacağım, nereye gideceğim, ne yapmam gerekiyor diye soru sormayı bırakıp sabah uyanır uyanmaz görevlerine başlar. Akşama kadar o görevleri bitirir. Hemen ardından PvP'sine girer. Bütün MMORPG'lerde artık yeni nesil MMORPG'lerde kural budur. Bu oyunda öyle bir şey yok. Bak buraya bir şey yapmışlar. Abi bunu nereden yapacaksın? Bunu nasıl yapacaksın? Bunu nasıl yapacaksın? Bilmiyor. İnsanlar bunu bilmiyor. Bunun ne olduğunu bilmiyor. Yani böyle bir pencere yok. Yeni başlayan oyuncunun bu oyunu tam olarak öğrenebilmesi için bu trait'lerini fullleyen, 2 günde 3 günde trait'lerini fullleyen kişilere yetişebilmesi için 4-5 ayı kafadan çıkarması gerekiyor. Ki sen 4-5 ay sonra bunu yavaş yavaş geliştirsen ve o adamlara yetişmeye çalışsan Bu adamların yani aylarca gerisinde kalmış oluyorsun. Adam senden 5 ay sonra başlamış ve seni 5 ay gerisine attığını düşün. Böyle bir durum söz konusu. Solo oyuncu konusuna gelecek olursak bu oyunu bırakmanız için en temel sebep bu olduğunu söyleyebilirim. Secret Dungeon'lar. Bunları çok kolay bir şekilde kesersiniz. Coop Dungeon'lar. Bunları kesinlikle party matchmaking'de kesemezsiniz. Dışarıdan gerçekten çok aptal oyuncular geliyor. Affedersiniz ama party board kurarsınız. Binlerce adam alır, binlerce adam atarsınız. O kadar iğrenç, rezil bir party board sistemi var ki size gelen her daveti tek tek inceliyorsunuz. İyi mi, kötü mü, bu adam nasıl vuruyor, iyi mi vuruyor, kötü mü vuruyor, bunu tek tek hesap etmek zorundasınız. Bakmak zorundasınız ve binlerce listelendiğinde bakamıyorsunuz bir yerden sonra. İğrenç bir sistemi var burada. Burayı yapmak zorundasınız. İtemlerinizi iyi kötü orta seviyeye çekebilmek için. En önemli noktaysa solo oyunculardan bahsediyorum. Sizin timetable'a girelim. Sizin mesela Malakar'ı kesmeniz gerekiyor. Size crossbow atıyor ya da buradaki itemlerden birisi sizin işinize yarıyor. Ama PvP açık. Solosunuz. Buraya girdiğiniz gibi tek yiyorsunuz. Ki buraya giren adam da crossbow'cu olduğunu varsayarsak çok dayanıksız ve girdiği gibi tek yiyecek. Buraya gelen tanklar, buraya gelen healer'lar burayı bildiğin süpürüyor. Çünkü bunları satıyorlar. Buraya her boss'a tek tek mafya bırakıyorlar. Ekibinden bir parça bırakıyorlar. Oraya alın diye. Olay bundan ibaret. Tamam, burada safe boss'lar var. Bunlar değişiyor bu arada. Random olarak değişiyor her gün, her saat. Buraya geldiğinde safe boss'tan da düşürebilmen için solo oyuncuysan çok ultra şanslı olman gerekiyor ve damage'inin iyi olması gerekiyor. O araya girip o mor itemi çıkarman gerekiyor. Çok düşük oranlardan bahsediyoruz. Bakın, düşük oranlardan bahsederken şuradan da göstereyim. En basit mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane görevi yapmışım. Bana hızlıca bakalım. Bana verdiği oranlara bak. Yani şu 0,3, 0,3. Yani oranlar çok düşük. Buradan görebildiğimiz için gösteriyorum. Burayı örnek olarak baz almıyorum bu arada. Bunu tekrar söyleyeyim size. O nedenle yani çok düşük 0 nokta bilmem kaç oranlardan bahsediyoruz bu bosslardan düşen itemlerin, mor itemleri. Ya ultra bir şans istiyor. O nedenle gerçekten sıkıntılı bir durum. Bunları göz önünde bulundurun. Solo oyuncuysanız mecburen ya casual bir guild'e ya da hardcore bir guild'e girmek zorundasınız. Solo ben şarkımı açayım arkadan gideyim ara sıra film izleyeyim. Öyle bir durum yok. Bu oyun o oyun değil. Haberiniz olsun. Benim bu oyuna bakış açımsa yorumlarım şu şekilde tabii ki. Bakış açım tam olarak ortada. Tamam, Kore'de 2-3 ay oynadım. İyi kötü bir şeyler biliyorum. Ama benim de takip edemediğim pek çok noktası var. Bu öyle içerik yoğunluğundan falan değil. Biraz önce bahsettiğim sistemlerle alakalı. İçeriklerin bazılarını bulamamak. Gün sonunda 50 sefer düşünüyorum ya, bildiğin içeriği bulamıyorum. Tamam mı? Ne yapmam gerektiğini bulamıyorum bazen. Kafam yanıyor çünkü sabahtan akşama kadar oynayıp birçok şey yapmaya çalışınca. Gün sonunda 50 sefer düşünüyorum. Neyi unuttum? Acaba ne kaldı? Ne yapmam gerekiyor? Bir şey kaldı mı? Belki de var ama bilmiyoruz. Gözden kaçırdığımız noktalar oluyor vesaire. Oyunun başlangıcı server açısından başarılı olsa da kesinlikle ben başarılı bulmuyorum bu arada. Bazı kişilere göre çökmemesi başarıymış. Benim için öyle değil. En büyük sebebi ise başlayan oyuncu sayısı ve Başladıktan sonra bırakan oyuncu sayısı. Bu durumların hemen sonrasında güncel olarak server çökmelerinin devam etmesi, bunları yaşamaya devam etmemiz, stabile çekilememesi ve FPS dropları çok fazla yenmesi falan derken gayet de başarılı bulmadım yani oyunu. Kaldı ki oyunda pek çok sistemin eksikliğini hissediyorum. Gerçekten hissediyorum. Dungeon sistemini örnek verecek olursam çok başarısız buluyorum. Tamam, mekanikler çok güzel, çok zevk alıyorsun boss'u keserken falan ama kimi dungeon'da tank bulmuyor, kimi dungeon'da healer bulmuyor ve bu sayede de yapamayan çok fazla kişi oluyor. Şöyle göstereyim. Buraya girdiğinde senden sınıf seçmeni istiyor. Ofansif mi, defansif mi yoksa healer mı olacaksın? Seçip giriyorsun ama burada da şu öne çıkıyor. 50 levellik dungeon'lara baktığınızda bura tank dungeon'ı, tamam mı? Bura healer dungeon'ı. Burası damage dungeon'ı. Buraya niye girsin? Buraya bir healer niye girsin mesela? Tamam, şuradaki itemler işe yarıyordur ama oyunun başında olduğumuz için insanlar ilk önce silahlara öncelik veriyor ki yüksek damage çıkarabilsin. O yüzden dungeon'lara insan bulunamıyor şu an. Çok fazla sıkıntı. 10-15 dakika sınıf bekleyen insanlar var. Yani çok başarısız bir sistem. Bu da muhtemelen oyunu zorlaştırılması için koyulmuş bir sistem. Zor item çıksın, trade'ler zor satılsın ve bu yüzden pahalı olsun, daha çok para yatıran daha çok alsın gibisini düşünüyorlar bence. Yani bu sistemlerden dolayı sololar asla ilerleyemez. Oyunda öyle bir sistem var ki eğer guild, herhangi bir guild server'ın birincisi ise oyun tamamen o guild'in üzerine kuruluyor. Ve onu toplanıp düşürmediğiniz sürece ona çalışıyorsunuz. Onun kölesi gibisiniz. Vergi veriyorsunuz, bütün bosslara çöküyorlar, action house sistemlerini onlar sömürüyor falan derken o kişiler oyundan kazanacakları bütün parayı dibine kadar kazanıp oyunu hortumluyorlar. Bu nedenle bu oyun benim oyunum değil ne yazık ki. Oynuyorum fakat yeni bir oyun olmadığı için ya da şu an için iyisi olmadığı için oynuyorum. BNS Neo geldiğinde arkama bile bakmadan oraya geçerim diye düşünüyorum. Bu arada bu oyunu beceremeyecek bir şey yok. Birçok MMORPG oyuncusunun max 3-4 günde çözebileceği bir oyun. Ama bu oyunda her zaman bir eksik varmış gibi hissettiriyor. Hiçbir zamanda tamamlanamayacak gibi eksik bir his ya. Bu hissi nasıl açıklayabilirim size bilmiyorum ama bir olay var ortada, anlatamıyor ya da betimleyemiyoruz. Bu nedenlerden dolayı oyunun ortasındayım. Ne çok sevdim ne çok nefret ettim. Ortasındayım yani. Bir oyun çıkarsa da ona geçeceğim. Net olarak ona geçeceğim. Ama o zamana kadar bu oyunu da oynayacağım. Tabii ki pay to win seviyesi baş edilemeyecek duruma geldiğinde de bırakabilirim. Çünkü şu anki pay to win seviyesiyle az çok free to play olarak oynayan oyuncular baş edebilir. Çok rahat bir şekilde baş edebilir şu anki seviyesiyle. Çünkü bir tane item çıkarsa şansa bala bütün itemlerini dizebilir. Şu andan bahsediyorum. Şimdilik devam ediyorum diyelim. İlerleyen günlerde de 0 dolar serimizin devamı gelecek. Daha pek çok içerikte üretmeye çalışacağım inşallah bir sıkıntı olmazsa. Umarım bu videomuzda anlatmak istediklerimi, pek çok şeyi anlatabilmişimdir. Yani umarım güzel noktalara değinebilmişimdir. Çünkü oyun genel olarak bu şekilde ilerliyor. Olay bundan ibaret. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.